Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Evet değerli izleyiciler, Libya'da geçici hükümetin kurulmasının ardında Libya'yı bu yılın Aralık ayında yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimlerine götürecek yeni kabinenin, bir diğer ifadeyle yeni hükümetin hem ülke içi hem de ülke dışındaki temasları devam ediyor. Libya'da geçici hükümetin kurulmasının ardında artık tüm gözler bu yıl yani yirmi dört Aralık'ta yapılacak parlamento ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerine çevrilmiş durumda. Ülke resmen bu seçim sürecine girerken ülkenin yeni kabine üyeleri ise hem ülke içi hem de ülke dışında bir sürü temas ve ziyaretlerde bulunuyor. Libya'da yeni kurulan hükümetin başbakanı ve Başkanlık Konseyi Başkanı özellikle Trablus ve Tobruk hattında bir dizi temas ve ziyaretlerde bulunuyor. İşte Libya'daki bu son duruma ilişkin hazırlamış olduğumuz bugünkü videomuz. Evet değerli izleyiciler, Libya'da Arap Baharı sonrasında gerçekleşen devrimin onuncu yılında bir diğer ifadeyle on yedi Şubat iki bin on bir itibariyle tarafların kontrol ettiği bölgeler bu yıl yirmi dört Aralık'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimleri öncesinde Libya haritasına bu şekilde yansıyor. Ekim iki bin yirmi itibariyle ateşkesin ilan edildiği Libya'da genel duruma baktığımızda durumun nispeten sakin olduğu gözlemleniyor. Evet değerli izleyiciler, malumunuz Libya'da bu yıl yirmi dört Aralık'ta yapılacak parlamento seçimleri öncesinde gözler kurulacak hükümete çevrilmişti. Birleşmiş Milletler girişimi sonrasında bu geçici hükümet kuruldu ve kabine üyeleri netleşmişti. Libya'da gözlerin artık tamamen seçime çevrildiği bir sırada Libya'nın kurulan yeni hükümet kabinesinin üyeleri ise Trablus, Tobruk hattında peş peşe ziyaretler gerçekleştiriyor. Libya Başbakanı ve Başkanlık Konseyi Başkanı'nın yurt içi ziyaretlerinin yanı sıra bazı yurt dışı ziyaretleri de bulunuyor. Bu çerçevede Libya Geçici Hükümeti Başbakanı Abdülhamit Dibeybe yurt dışına yönelik ilk ziyaretini komşu Mısır'a gerçekleştirdi. Mısır'ın başkenti Kahire'de Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi ile bir araya gelen Libya'nın yeni Başbakanı Abdülhamit Dibeybe, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile Libya'nın içinde bulunduğu mevcut durumu görüştü.
Değerli izleyiciler, Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'nin özellikle Mısır'a yaptığı bu ziyaret yurt dışına yönelik ilk ziyareti olması açısından ayrı bir önem taşıyor. Bu arada kimi kaynaklar ise Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'nin Mısır ziyareti öncesinde Türkiye'ye gittiği ve burada Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüştüğünü iddia ediyor. Kahire ziyareti Abdülhamit Dibeybe'nin başbakan seçildikten sonra yurt dışına yaptığı ilk resmi ziyaret olarak kayıtlara geçiyor. Kahire ziyareti kapsamında gerçekleşen görüşmede Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi'nin ise özellikle bu geçiş döneminde Libya'ya gerekli tüm destekleri vermeye hazır olduklarını dediği belirtiliyor. Libya Başbakanı Dibeybe Kahire ziyareti sonrasında ise bu kez e, Libya'da Hafter kontrolündeki Tobruk'a ilk ziyaretini gerçekleştirdi. Kahire'den Tobruk'a gelen Başbakan Dibeybe'yi Tobruk askeri havaalanında Hafter komutasındaki Libya Ulusal Ordusu Hava Kuvvetleri Komutanı karşıladı. Dibeybe, Tobruk'a yaptığı ziyaret kapsamında Tobruk Temsilciler Meclisi Başkanı Akile Salih ile de bir araya geldi. Değerli izleyiciler, malumunuz daha önce Tobruk'a ise Libya'nın geçici hükümetinin Başkanlık Konseyi Başkanı Muhammed Menfi de bir ziyaret gerçekleştirmiş ve Tobruk Merkezi Temsilciler Meclisi Başkanı Akile Salih ile bir araya gelmişti. Evet değerli izleyiciler, Libya'daki bir diğer gelişme ise yine Hafter cephesinde yaşandı. Birleşmiş Milletler'in Libya özel temsilcisi olarak atanan Jan Kubiş, Bingazi'de Halife Hafter ile bir araya geldi. Bingazi'de gerçekleşen görüşmede Hafter ve Kubiş'in ülkenin mevcut durumu ile yirmi dört Aralık'ta yapılacak parlamento ve cumhurbaşkanı seçimlerini ele aldıkları belirtiliyor. Değerli izleyiciler, malumunuz daha önce de Libya'nın yeni seçilen Başkanlık Konseyi Başkanı Muhammed Menfi de Hafter'le bir görüşme gerçekleştirmişti.
Libya ilişkin aktaracağımız bir diğer gelişme ise Trablus'tan. Libya devriminin onuncu yıl dönümü kapsamında bir konuşma yapan Libya'nın eski Başbakanı Fayez el-Serrac'ın tüm dış müdahalelere rağmen ülkeyi krizden çıkarmaya çalıştığını dediği aktarıldı. Bu arada önümüzdeki yakın günlerde Libya'da kurulan yeni geçiş hükümetine görevi devretmesi beklenen Başbakan Serrac'ın yurt dışına gittiği ve İtalya'da tedavi gördüğü belirtiliyor. Serrac'ın yurt dışına çıkmadan önce ise tüm yetki ve görevlerini imzaladığı bir kararname ile Başbakan Yardımcısı Ahmet Maytik'e devrettiği aktarılıyor. Evet sevgili izleyiciler, Libya ilişkin bir diğer gelişme ise Birleşmiş Milletler cephesinden geliyor. Libya'nın geçici hükümet Başbakanı Abdülhamit Dibeybe ve Başkanlık Konseyi Başkanı Muhammed El Menfi ile birer görüşme gerçekleştiren Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, özellikle Libya'daki paralı askerler ile yabancı güçlerin Libya'dan çıkması gerektiğini dediği aktarılıyor. Malumunuz daha önce gerek A B D ve gerekse Avrupa cephesinde de bu konuda açıklamalar e, yapılmış ve Libya'da bulunan yabancı paralı askerler ile yabancı güçlerin Libya'dan çıkması gerektiği dile getirilmişti. Libya'da an itibariyle bulunan yabancı güçler arasında Türkiye hemen hemen ilk sırada yer alırken gerek bazı Afrika ülkeleri ile Suriye ve Rusya'dan giden çok sayıda paralı asker bulunuyor. Evet değerli izleyiciler, Libya'dan aktaracağımız bu gelişme ise Libya devriminin onuncu yılıyla ilgili. Libya'da sağlanan ateşkes sonrasında Libyalılar uzun bir aradan sonra ilk defa devrimin yıl dönümünü ilk defa bu denli sakin ve barış gösterileri içerisinde kutladı. Libya devriminin onuncu yıl dönümü münasebetiyle ülkenin farklı bölgelerinde meydanlara dökülen Libyalılar artık ülkede huzur ve barışın sağlanmasını istedi. İşte değerli izleyiciler, Libya'da olup biten tüm bu gelişmelere rağmen aykırı bir ses ise Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Halil El-Mişri'den geldi. Mişri özellikle Halife Hafter'in yirmi dört Aralık'ta yapılacak parlamento ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday olamayacağını öne sürdü. Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı El Mişri, Hafter'in gerek yabancı uyruklu olması ve gerekse hakkında uluslararası alanda açılmış davaların olması nedeniyle seçimlerde aday olamayacağını savundu. İşte değerli izleyiciler, Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Halil El Mişri'den gelen bu açıklama özellikle yirmi dört Aralık'ta yapılacak parlamento ve Cumhurbaşkanlığı seçiminin yaklaşmasıyla özellikle ülkedeki siyasi gerginliğin daha da artacağının habercisi gibi.
Evet değerli izleyiciler, bu saat itibariyle artık ne pahasına olursa olsun Libyalılar, Libya halkı ülkede sağlanılan bu barış sürecini korumalı ve özellikle yirmi dört Aralık'ta yapılacak parlamento ve Cumhurbaşkanlığı seçimini ülkede sağlanacak barış ve huzurun yeni bir dönüm noktası olarak görmeli ve ülkelerine istikrarın gelmesi adına herkes taşın altına elini sokmalı. Evet değerli izleyiciler, bugün de Libya'daki gelişmelere ilişkin aktaracaklarımız bunlardan ibaret diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.